Saniyede 24 kareden herkese merhaba. Hani bazen bir korku, gerilim, aksiyon filmi izlersiniz. Filmi seversiniz ama içerisindeki bazı unsurlar size çok abartı gelir. Karakterler abartı gelebilir, olay abartı gelebilir, hikayenin kendisi abartı gelebilir, yaşanan aksiyon, yaşanan gerilim abartı gelebilir. Ve şöyle dersiniz, ya film güzeldi ama birazcık abartı unsurları vardı. Ama böyle şeyler de herhalde sadece filmlerde olur. Ne yazık ki böyle abartılı korku, gerilim durumları her zaman filmlerde olmuyor. Dünyanın çeşitli bölgelerinde, çeşitli zamanlarda insanın kanını donduracak, şaşkınlığa uğratacak tuhaf, korkunç olaylar yaşanıyor. Bu tuhaf, korkunç ve insanın kanını donduran olaylardan bir tanesi de çok yakın zamanda Türkiye'de yaşandı. Neden bu kan donduran olaylara bir referans verirken ve bu olaydan bahsetmeden önce böyle bir film göndermesi yaptım? Çünkü yıllar önce ben bir Güney Kore yapımı film izlemiştim. Filmi çok sevmiştim ancak filmdeki olaylar bana abartı gelmişti. Ya herhalde böyle şeyler olsa olsa sadece filmlerde olur diye düşünmüştüm. Filmin adı I Saw the Devil, Şeytanı Gördüm'dü. Şeytanı Gördüm adlı filmde bir psikopat katil, isterseniz polislerin basiretsizliği deyin, isterseniz iyi niyetli insanların saftirikliği deyin, elini kolunu sallayarak rahatlıkla hiçbir engelle karşılaşmadan, engellerle karşılaşsa bile bu engelleri rahat rahat aşarak o korkunç cinayetleri işleyebiliyordu. Bu film benim hep aklımın bir köşesinde var ve hep şey derim, evet böyle şeyler filmlerde olabilir ama böyle aklını kiraya vermiş, aklını bir tarafa bırakmış ve sadece o korkunç içgüdüyle hareket edebilen korkunç insanlar, iyi insanları boşluğundan faydalanabilip o korkunç cinayetleri işleyebilirler diye düşünürdüm ve dünyanın çeşitli bölgelerinde böyle hikayelerde okurduk. Ne yazık ki böyle bir hikaye Türkiye'de geçtiğimiz günlerde Balıkesir'de gerçekleşti. Mustafa Emlik adında bir katil adeta Balıkesir ve çevresinde dehşet yarattı. Gazeteci İsmail Saymaz'ın yazdıklarını sizlere okuyayım. Adım adım gidelim ve korkunç bir katilin neler yapabileceğini, ne kadar korkunçlaşabileceğini gözler önüne seren bu gerçeği hep beraber görelim. Bu korkutucu, tuhaf, ürkütücü, üzücü, yaralayıcı, aynı zamanda da biraz trajik, komik bir olay.
Mustafa Emlik katilimizin adı. Mustafa Emlik cinayetten 22 yıl 3 ay ceza alıyor. Bu cinayetleri işlemeden önce. Sonra Burhaniye T tipi cezaevine konuluyor. Burhaniye'de T tipi cezaevine konuluyor. İnfaz indirimleri şu bu falan filan derken kapalı cezaevinde kaldığı süre 5 yıl 9 ay 18 güne iniyor. Yetmiyor. 27 Haziran 2025'te de Çanakkale Açık Cezaevine teslim olmak üzere bırakılıyor. Bırakıldıktan 48 saat içinde teslim olması gerekirken bu şahıs kaçıyor ve 29 Haziran 2025'ten beri arandığı halde bulunamıyor. Peki bu şahıs 18 Ekim 2025'te ne yapıyor? Mustafa Emlik uzman çavuş Kemal Ekri'nin 22.30'da Edremit'te caddede aracını durduruyor. Aracını durdurup Ekri'ye ateş ediyor. Ekri ne yazık ki orada can veriyor ve Mustafa Emlik Ekri'nin aracını gasp edip kaçıyor. Caddede giderken yol kenarında bekleyen 4 kişiye ateş ediyor. Volkan Alp'i boğazından yaralıyor. Sonra Akçay'dan Güre'ye doğru seyrediyor. Güre'de Doğan Can adlı birisini evinin önünde vurup yaralıyor. Yetmiyor. Kordon'da Ege Tekel'in sahibi Ramazan Özbek'i yaralıyor. Sonra Akçay'a doğru dönüyor. Akçay'a dönerken ışıklarda kendisine yol vermedi diye avukat Göktuğ Çalık'ı öldürüp Melih Nergis'i yaralıyor. Yetmiyor. Zafer Köprüsü yönünde ilerlerken yürüyüş halindeki Rukiye Karakaya'yı bacaklarından vuruyor. Hamidiye Mahallesi'nde yolu kesen Yunus polisleriyle çatışıyor. Polis İbrahim Gül'ü ayağından vuruyor. Ters istikamete giriyor. Edremit Balıkesir yönüne devam ederken tekrar polislerle çatışmaya giriyor. Burada polis Ümit Işık'ı karnından vuruyor ve ondan sonra burada etkisiz hale getiriliyor. Üzerinde tabanca ve çok sayıda mermi ele geçiriliyor. Gecenin sonunda bir uzman çavuş, bir avukat ve bu saldırgan ölüyor. İkisi polis, 7 kişi yaralanıyor. Sonradan öğreniyoruz ki Balıkesir'de yine Olcay Özdemir adlı bir vatandaş evinde kafasından vurularak öldürülmüş halde bulunuyor. Bu cinayeti de o kabus gecesinde o iki kişiyi öldüren Mustafa Emlik tarafından işlenmiş olduğu yönünde kuşkular var. Çünkü Özdemir, öldürülen Olcay Özdemir, uzman çavuşun öldürüldüğü yerin iki sokak arkasında vurulmuş.
Yani böyle şeyler sadece filmlerde olur diye düşünebilirsiniz. Ama gördüğünüz üzere Şeytan, I Saw the Devil filminde Min-sik Choi'nin oynadığı o korkunç psikopat katil, böyle biraz polislerin basiretsizliği, iyi insanların biraz lakaytliği diyelim, sebeplerden dolayı o korkunç cinayetleri işlemişti. Türkiye'de de buna benzer bir şeytan Balıkesir'de bu cinayetleri korkusuz bir şekilde ne yazık ki işleyebildi. Olayın başlangıcı, katilin oraya gelişi, katilin üzerinde bulunanlar, katilin bütün bu süre boyunca bu olayları yapabilmesi, neresinden bakarsanız bakın böyle şeyler sadece filmlerde olur diyebileceğiniz şeyler ama böyle şeyler sadece filmlerde olmuyor ne yazık ki. Hatta sosyal medyada gezen bir görüntüye göre bu katil bu cinayetleri işlerken bir halı sahanın yanında geçerken halı sahada top oynayanlara da futbol oynayanlara da kurşun sıkıyor ve onlar da korku ve telaş içerisinde kaçışıyor. Orada da başka bir ölü ve yaralı olmaması da herhalde şans eseri. O yüzden böyle şeyler sadece filmlerde olup dememek lazım. Hem güvenlik güçlerimiz, hem diğer yetkili kişiler, hem iyi insanlar hayatın her anında, her alanında böyle kötü psikopat denilebilecek, katil ruhlu, gözü hiçbir şeyi görmeyen, hiçbir ahlaki kural tanımayan, hiçbir hukuki kural tanımayan insanların varlığından haberdar olmamız lazım. O yüzden son derece dikkatli, son derece temkinli olmamız lazım. Böyle şeyler sadece filmlerde olmuyor. Ne yazık ki gördük, yaşadık ülkece. Bu tür olaylar derlersek, Türkiye'de de yaşanan buna benzer olaylar derlersek herhalde birçok olayı da derleyebiliriz. Bu insanı korkutuyor, açıkçası ürkütüyor da. Bunları söylemek istedim. Artık bununla ilgili de herhalde bir çalışma yapılması gerekmekte. Suçlular, ahlak, etik, hukuk, hiçbir çerçeve, hiçbir kural tanımayan suçlular, katiller, hukuk sisteminde daha da bir herhalde dikkatli takip edilmeli ve dikkatli bir şekilde kanunlar, kurallar uygulanmalı. Uygulanmadığı yerde de daha sıkı tedbirler getirilmeli. Tam da bunu söylerken daha önce de defalarca değindik. Yine buna benzer katil ruhlu bir çetenin elemanlarının katlettiği Mati Ahmet Minguzzi'nin de davası görülmeye devam ediyor. Bizler hukukta, hayatın ta içerisinde, her yerde masumları ve iyi insanları önceleyen, katilleri ve suçluları kısıtlayan tedbirler almak zorundayız. Gördüğünüz üzere sokakta giderken, arabada otururken, kırmızı ışıkta beklerken, iş yerinizde beklerken, evinizde otururken, sokakta yürürken, halı sahada top oynarken, bir pazarda alışveriş yaparken kötü insanların, katil ruhlu insanların, suçluların hedefi haline gelebilirsiniz ve en iyi ihtimalle yaralanabilirsiniz. Kötü ihtimalle de hayatınızı kaybedebilirsiniz. Geriye acılı yakınlarınızı, sevenlerinizi bırakabilirsiniz. Ekstra dikkat etmemiz gereken noktalardayız. Ekstra dikkat etmemiz gereken bir zamandayız. Burada herkese çok büyük sorumluluk düşüyor. Gördük, yaşadık. Şeytanı her yerde görebiliriz. O şeytanı etkisiz hale getirecek olan yetkililer şeytanı etkisiz hale getirmek hedefiyle ve yeni şeytanların iyi insanlara zarar vermemesi amacıyla hareket etmesi lazım. Buna göre bütün işler, düzen, hukuk, kanunlar uygulanması gerekiyor. Yoksa buna benzer olaylar artar, buna benzer olaylar görmeye devam ederiz. Buna benzer olaylarda ölen, yaralanan, mağdur olan insanlar, çocuklar, anneler, babalar, avukatlar, polisler, bu sayılar giderek artar ve biz de ne yazık ki bunları bir eski tarzda 3. sayfa haberi olarak okumaya devam ederiz. Bunları söylemek istiyorum. Bu korkunç olaydan dolayı hayatını kaybedenlere rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Yaralananlara acil şifalar diliyorum. Ve herkesi, yetkilileri gerçekten bir durup düşünmeye davet ediyorum. Bizlere daha fazla şeytan göstermeyin. Biz şeytanı gördüm demek istemiyoruz. Görüşmek üzere.